Hepinize yeniden merhaba şimşekler. Bugün yan hesaplarımda da Omega kutu açacağım. Ben bir tane video yayınlamıştım arkadaşlar. O videoda Omega kutu açıyordum. O videoya 5 like gelirse yan hesaplarımda da açacağımı söylemiştim. 5 like gelmedi ama olsun. Açalım şimdi. Yan hesabımdayım şu an. Evet. Burada arkadaşlar basıyorum. Bastım. Evet, bu şekilde görünüyor. Açalım. 10 yazdı arkadaşlar. Bir şey gelmeyecek sanırım. Evet. Gelmedi arkadaşlar. Şimdi 10 elması zaten garanti veriyor arkadaşlar. Omega kutunun özelliği yok sanırım. Burada kostüm varmış. Şu ücretsiz de alalım. Evet, şimdi diğer hesaba. Evet arkadaşlar, yan hesap açılıyor. <clears throat> Şöyle. Alalım bunu da hemen. Dokun yazınca açacağım. Dokun yazsın. Evet, yazdı ve bastım. 10 yazdı yine. Gelmiyor galiba. Evet, gelmedi. Ve 10 elması var. Evet. Böyle. Galiba 12'de yazabiliyormuş arkadaşlar. Bu videoda 12 yazar mı bilmiyorum. Haberler bölümüne de bir şeyler gelmiş işte. Evet arkadaşlar, bu da diğer yan hesabım. Bunda 3 tane karakter varmış. Neyse. Evet. Ne zamanlık teklif var benim. Evet, bu hesabı arkadaşlar ben girmedim. Böyle bütün hediyeleri burada görebilirsiniz. 2 tane mega kutu var, şey var falan. Bunda toplu mega kutu ve omega kutu açılımı gibi olacak. Şöyle 1 milyar alışveriş ödülünü alalım. Bu şekilde. Yeni sprey 1,5 milyar alışveriş ödülü. Yeni rozet 2 milyar alışveriş ödülü. <clears throat> Biraz hastayım bu arada arkadaşlar. Evet, şimdi toplu açılımımıza geçiyoruz ve basıyoruz. Bam. Gelir büyük ihtimal. Ama ilkten 5'te başladık. Az karakter olduğu için Omega kutudan 10 yazdığında karakter gelebilir. Şöyle 6 yazdı arkadaşlar. Shelly, Penny, Rosa, Barley ve Otis çıktı. Otis çıktı. Otis çıktı. Otis. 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 <laughs> Çıldırdım ama Otis çıktı arkadaşlar. Otis çıktı. Şimdi bir de Omega kutuyu açıyoruz. Bundan karakter vermezse Brawl Stars'ı ya da yok. <laughs> Açıyorum. 10 yazdı. Gelebilir. Şöyle hemen hızlıca açacağım. Yok, gelmedi. Ve 10 elmas geldi böyle. İyi ki bir şey dememişim, yoksa yapmak zorunda kalacaktım. Neyse. Otis çıktı arkadaşlar. Otis. Bir önceki sezonun karakteri miydi o? Bakayım. Yok. Önceki sezon. Evet, önceki sezon. Önceki sezon Otis. Ve ben önceki sezon hiç ilerlememiş miyim? Aynen, sadece şey almışım. Evet, 22 elmas var arkadaşlar. 22 elmasa bir şey var mı? 19 elmasa mega kutu var. Şöyle buna şöyle bir şeyine bir bakayım. Süper Ender savaşlar çıkmamış daha. Yani Süper Ender çıkacakken bir kromatik çıktı. Yani destansı mı? Bir dakika, nasıl destansı oluyor? He evet, geçen sezonun şey denmiş 13. sezonunmuş. Ben 14. sezona hiçbir şey yapmadığım için öyle olmuş. Neyse, destansı enderlik arkadaşlar. Son bir hesap daha var. Onda da açıp videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bu da bir diğer hesabım. Şöyle Omega kutumuzu burada da açalım. Buradan da diyecek. Neyse, şöyle açalım. 11 yazdı arkadaşlar. Evet, ilk defa bir tane karakter, bakalım. Bildirim geldi, neyse. Şöyle Nita, Shelly, El Primo, Gaz, şöyle ve bir yanıp sönüyor. Rosa'ya 95 geldi. Bastım. Lola çıktı. Abi bu videoda ne oluyor? Lola çıktı. Lola çıktı. Evet, bu hesapta bir tane daha kromatik varmış. Neyse, Lola çıktı. O kromatiğin de şey olması lazım. Colette olması lazım. Aa. Oyunun bug'ı. İki tane omega kutu mu? Arkadaşlar oyunun bug'ını bulduk. Evet. Şşş. İnternet gelsin de. Hadi be. Galiba oyun çöktü. <laughs> İki tane omega kutu.
Evet arkadaşlar, büyük ihtimal oyun çöktü. O yüzden ben bir çıkıp geri gireyim. Evet arkadaşlar, oyuna tekrardan giriyorum.
Sometimes gotta fight.
Evet. Onu şey yapmadı herhalde. Bakayım hala dükkanda mı? Yok, kalmış. Kalkmış. Evet. <laughs> Az kalsın iki tane açıyorduk arkadaşlar mega kutudan. Neyse arkadaşlar, Lola çıktı. Evet, diğer kromatik buymuş. Yükseltelim. Evet, Lola çıktı ve diğer hesapta da Otis çıkmıştı arkadaşlar. Bu hesaba girmiş miyim ben önceden? Evet, girmişim ama 10.'ya kadar kasmış. Neyse arkadaşlar. Bugün böyle omega kutu açtım farklı hesaplarımda. Ve Brawl Talk'u da büyük ihtimal birazdan ilk gösterimle izlersiniz. Neyse, hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Şimşekler.